Evet arkadaşlar, merhaba. Lale Ek metni ile birlikteyiz. Evet Parıltı, Lale Ek metnini okur musun?
La, le, ek. E, la, ek. E, la, la, le, ek. Ak, la, le, ek. A, la, la, le, ek. Ek, e, la, ek. Ak, la, le, a, la, la, le, ek. Elle, elle, ek. Ele, ele, ek.
Evet, bir kere de ben okuyayım arkadaşlar. Takip edelim. La, le, ek. E, la, ek. E, la, la, le, ek. Ak, la, le, ek. A, la, lale, ek. Ek, ela, ek. Ak, lale, ala, lale, ek. Elle, elle, ek. Ele, ele, ek. Evet arkadaşlar, videomuzu bol bol tekrar izleyin. Daha güzel akıcı okuma yaparsınız. Beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayın.